Merhabalar sevgili boğalar, sevgili yükselen boğalar, hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için bir aradayız. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek gelin başlayalım. Sevgili dostlarım, bu arada size hatırlatmamı yapayım. Ağustos ayı burç yorumlarını dinlemediyseniz kanalda yüklü. Videonun sonuna veya açıklamalar kısmına bırakacağım ben zaten. Oradan tıklayarak dinleyebilirsiniz. Bu hafta yok yok sevgili dostlar. Yok yok yani gerçekten böyle. Evet. Şimdi öncelikli olarak e, bazı konularla ilgili yanılma yaşıyor olabilirsiniz. Yani e, düşündüğünüz şey karşı tarafın düşündüğü şey olmayabilir. Yani siz onunla ilgili bir kendi kafanızda bir hüküm kurmuşsunuz. E, bunları bu yüzden yapıyor diyorsunuz mesela. Hayır. Onun aslında düşünceleri çok daha farklı, çok daha farklı şeyler düşünüyor ama siz bambaşka görüyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmenizi özellikle e, söyleyebilirim. Şimdi ilişkinin de tabanını yaşayacaksınız. İlişkisi olan bir e, boğa burcuysanız, şimdi ilişkisi, ilişkiniz yoksa gerçekten biriyle bir flört aşamasına gelebilirsiniz. Birileriyle böyle bir konuşmalar geçebilir. İlişkisi olanlar için de böyle hem güzel bir şeyler olacak, hem ardından böyle tartışmalar da var. Yani bol aşk da var, tartışma da var, duygular da var böyle. Yani yanıldığınız da oluyor, düzensizlik de var. Böyle değişik bir süreçten geçiyorsunuz sevgili dostlarım. Değişik bir hafta bu hafta. Bir kere tartışmalardan uzak durmaya çalışın. Sizi kışkırtacaklar olabilir, kışkırtacak insanlar olabilir. Ee, gerçekten kendinizi böyle zaman zaman e, tedirgin hissediyor olabilirsiniz. Ama e, o uzak durmaya çalışın. Şimdi bir şeyler için çok emek vermişsiniz. Çalışmışsınız, didinmişsiniz, emek vermişsiniz. Ve artık bunun karşılığını almam gerekiyor benim diyorsunuz. Yani ben sürekli emek veriyorum. Sürekli bir şeyler için uğraşıyorum. Herkes karşılığını alıyor. Ben alamıyorum diyorsunuz. Biraz daha zamanı var. Gerçekten böyle cesaretinizin kırılmasına şu kadarcık kalmış görüyorum. Böyle e, hayatınızdaki böyle diğer insanların, bencil insanların, açgözlü insanların hani böyle nerelere geldiklerini görüyorsunuz. Böyle hani e, Kendinizle kıyaslıyorsunuz belki. Ama çok az kalmış. Böyle oturduğunuz yerden bile hani e, o e, didindiğiniz şeylerin faydasını görmeye başlayacağınız zaman dilimine girmek üzeresiniz. Bunu size söyleyebilirim. Cesaretinizi toparlamanız lazım. E, hayatınızda çok açgözlü ve bencil insanlar olabilir. Bunlar yüzünden maddi kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Bu insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Belki böyle hani uzaklaşamadığınızı hissediyorsunuz ama elinizden geleni, elinizden geldiğince uzak durmanız sizin faydanıza olacağını söyleyebilirim. Ee, ve e, bir şey size çok avantajmış gibi görünebilir. Bir yatırım yapabilirsiniz, bir şeye başlayabilirsiniz. Ama aslında sizin için avantaj olmayan bir şey olabilir bu. Buna çok dikkatli olmanız lazım. Yani bir yere yatırım yapacaksanız, bir para harcayacaksanız lütfen çok dikkatli olun, iyice araştırın. Yani böyle her ayrıntıya önem verin. Çünkü çok güzel görünüyor olabilir ama aslında çok da iyi bir e, yatırım olayı olmayabilir bu sizin için. Mesela ev alacaksınızdır, arsa alacaksınızdır. Hani e, buradan yol geçecek, işte buraya şey gelecek falan derler. Halbuki hiç öyle alakası yoktur ve hani siz o parayı başka bir yerde kullansanız çok daha güzel şeyler olacaktır gibi düşünebilirsiniz aslında. Şimdi mesaj kartımızı da çekelim sevgili dostlarım. Bakalım haftanın size mesajı ne? Evet, tutku, cinsel çekimi yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak ve güçlü istek, aşkı, tutku, şehvet ve ihtiraslı yaşamak. Ee, zaten en başta da söylemiştik, aşk var, böyle e, tartışma var, böyle ihtiras, tutku demek ki e, çok tutkulu bir şey eğer hayatınızda yoksa başlayabilirsiniz. Zaten bir ilişkiniz varsa da bu tutkuya daha tutkulu, daha şehvet dolu bir hale dönüşebilir sevgili dostlarım. Güzel bir cinsel hayat e, gösteriyor size. Evet. Çok güzel. Ee, bu hafta beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.